Bizim tavuklar eskiden her türlü zepseyi yerdi. Köpekler her türlü ekmeği her türlüsünü yerdi. Böreği, çöreği yerdi. Şimdi hayvanlar dışarıdan ithal ettiğimiz tohum olan yiyecekleri yemiyorlar. Mesela köpeğe sabah simit atıyorum, poğaça atıyorum. Aç köpek bile yemiyor. Kokluyor, gidiyor. Dağ domuzları karpuz, kavun ithalsa tohumu yemiyor. Yerliyse yiyor. Ata tohumu ise yiyor. Yine tavuklar var. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Bakın, normal lahana olsaydı yerli bu lahanayı yerlerdi. Şimdi bunlar tadına bakıyor. Zorla yiyor. Çünkü yerli olsaydı şimdi toz çıkarıverirlerdi. Diyeceğim şu. İthal, GDO'suyla oynanmış zepse ve meyve, buna buğday dahil, darı dahil, tohumla ekilen zepseyi, meyveyi tavuk da, köpek de, dağın domuzu da yemiyor. Allah onlara öyle bir yetenek vermiş. Onlar bile biliyor ama insanoğlu bilmiyor. Hastane kapılarında eskiden köy köy gezerin 70-80 yaşında doktora gitmemiş insanlar var. Şimdi anasının karnında çocuk doktora gidiyor. Eskiden bir ilçede bir tane sağlık ocağı olur yeterdi. Şimdi 3 tane hastane var. Onlarca doktor var. Serbest çalışan yetmiyor. Ben haklı mıyım, haksız mıyım? Hastane kapılarına gidin. Hastanede kuyruk varsa ben haklıyım. Yok hastaneler hasta gelmiyorsa, boşsa ben haksızım. Tavuğun, köpeğin, dağın domuzunun yemediği meyveleri siz de yemen. Ata tohumu, ata zepsesi, ata meyvesi. Ata yemeği yiyin, sağlıklı olun. Benden demesi.